Bu iddia için başarmak istiyorum. <laughs> Alabilir miyim o topu? Teşekkür ederim. Salın beni. Salın beni. Çekin ayağımın altından. 10 TL için şu bir. <laughs> Büyük iddia. Gel bakalım. Geliyorum aşağı doğru. Şu 2. Adamlar saldı maçı. <laughs> Aga be. Takım arkadaşlar AFK ya. Tam da challenge'lı maçtaydı ha. 10 TL Super Chat Challenge'ı. Yapacak bir şey yok hocam. Yani. <laughs> At at direkt at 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 at. Pranker at, Pranker at şunu artık yeter. <laughs> Kolsuz Pranker çık dışarı ya. Ya. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver. 10 TL'me göz diktiler. Geliyorum. Adamlar geldi bu arada. Selamünaleyküm diyorlar şu anda bize. O top bana gelsin. At bana, at bana, at bana. O pipu. Hayır. Aşağı tarafa doğru atmalıydım. Arkadaşlar şu an chatte şey yazıyor. Selim. Abi sürpriz de yapabilirim diyor. Bilmiyorum artık. Başaralım şu işi. O zaman Selim bu da senin için. Üçüncüyü de ben atıyorum. Ve 6 ile challenge'ı başarıyoruz. Chat'in ekranını şu an ekrana vereceğim. Vallahi buradayız. Vallahi buradayız hocam. Güzel. Oha! <laughs> Lan yayında değil diyor. Ne oluyor? Yayın? Aa arkadaşlar yayın GG. Allah'ım başımıza gelebilecek en kötü şeylerden biri ya. Selim'in bağış geldi ama yayın GG. Allah'ım yarabbim çok kötü bir olay.